Yaz güzel oyuncu için nasıl geçti acaba?
Yaz güzel geçti. Ee, ben bütün Temmuz'da tiyatro provası için hep İstanbul'daydım. Temmuz'u öyle doldurdum. Ardından böyle doğum günüm yirmi yedi Ağustos'ta öyle bir küçük bir gittim. Güzel, çok mersi, teşekkürler. Güzel bir tatil yaptım, döndüm.
Temmuz ayında İstanbul'un boş olmasını çok sevmiş Begüm Kütük.
İstanbul Temmuz'da kimse yok ya, o kadar güzeldi ki.
Nejat İşler'i gecelerde görüntülüyoruz. iki bin yedi yılında başrolünde yer aldığı Barda filminin devam niteliğinde olan Barda iki filmi çekildi. Başarılı oyuncu filmin küçük bir kısmında yer almış.
Son bir bir yerde böyle bir, bir şey yaptım. Kullanır mı, kullanma, kullan, kullanmazlar mı bilmiyorum. Böyle bir ziyaret ettim şeyi, seti. Ee, orada da böyle işte şey e, çektiler bir şeyler.
Yeni sezonda Nejat İşler'i bir projede izleyebilecek miyiz?
on sekiz Ekim gibi bir tane filmimiz geliyor. Benim yapımcılığını yaptım. Hem oynadım.
Filmin detaylarını merak ediyoruz.
Ee, zor bir soru. Ee, şimdi söylemesem daha iyi olur.
Show T V'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'ne bu sezon dahil olan Fırat Çelik, gecelerde bir mekanda takılıyor kameralarımıza. Yakışıklı oyuncu afiyetle böyle tatlı yiyor. Emircan İğrek'in Harbiye konserine uzanıyoruz. Sarp Apak ve eşi Bengisu Apak konseri izlemeye gelen isimlerden. Emircan İğrek, ünlü oyuncunun halı saha arkadaşıymış.
Emircan benim halı saha arkadaşım. Ee, ilk defa canlı izleyeceğim. Bayılıyorum ona. Ee, çok da heyecanlıyım şimdi. Harbi çok iyi bir santrfor, çok iyi bir insan, çok iyi bir müzisyen. Maşallah yani.
Hem Sarp Apak hem de eşi Bengisu Apak stand-up gösterileri yapıyor. Peki aralarında rekabet var mı?
Bizim aramızda rekabet olarak bir şeyimiz var mı rekabet? Şaka paylaşıyoruz, buna şunu yapsana diyoruz. Ya değişik bir şey yaşıyoruz orada da. Ee, aslında aynı kilometredeyiz. Ben yıllardır bu işin içinde gibi gözüksem de stand-up bambaşka bir şey. Beraber yapıyoruz, beraber büyüyoruz.
Dijital projelerde görüyoruz Sarp Apak'ı fakat televizyonda uzun süredir izleyemiyoruz. Ekranlara geri dönmeyi düşünüyor mu?
Dijitalde belki olabilir. Ee, sahne işi yapacağım yine. Ee, komedi kulübü bir oyun daha yapmak istiyorum. Biraz daha böyle gidiyor ama e, teklifler geliyor çok şükür. Güzel bir rolle umarım geri döneceğim seyircinin karşısına. Umarım, umarım.
Tuvana Türkay da Emircan İğrek'i izlemeye gelenler arasında.
Emircan'ı da ilk defa e, dinlemeye geldim. İlk defa konserine geldim. Arkadaşım, şarkılarını da çok seviyorum. Kendisini de çok seviyorum. Muhteşem bir enerjisi var.
Bu yaz full tatil yapmış güzel oyuncu.
Yaz benim için e, ilk kez bu yaz çok bol tatilli geçti. O yüzden e, çok iyi dinlendim ve e, sezona çok hazır olduğumu düşünüyorum.
Tuvana Türkay bu süreçte yazarlığa da soyunmuş. Roman yazıyormuş başarılı oyuncu.
Bir roman yazıyorum ama bunlar çok emek ve zaman isteyen işler. O yüzden e, daha ellinci sayfasında falanım, bitirmem gereken çok fazla sayfa var. E, kendimi bu konuda yetiştirmem, geliştirmem gereken çok fazla e, alan var. O yüzden yavaş yavaş, hiçbir şeye acele etmeden, içime en sinecek şekilde yapmaya çalışıyorum.
Buse Meral de konseri izlemeye gelen isimlerdendi.
Konser öncesi Emircan İğrek'le birlikteyiz. Ünlü şarkıcının sevenleri onu sadece sahnelerde değil ekranlarda da görmek istiyor. Peki Emircan İğrek oyunculuk yapmak ister mi?
Ya aslında o kadar çok e, müzikle ilgiliyim ki, o kadar çok müzik yapmayı seviyorum ki, e, şarkı yazmayı, konsere çıkmayı o kadar çok seviyorum ki. E, ya başka hiçbir hayal kurmuyorum gerçekten. Yani öyle televizyon, dizi, film hayallerim yok.
Emircan İğrek'in bazı konularda özendiği şarkıcılar varmış.
Teoman'ın şarkı sözü yazarlığına tabii çok özendiğim dönemler oldu. Mirkelam'ın o hem hüzünlü şarkı hem e, hareketli e, böyle garip bir dili var ya, ona çok özendiğim oldu. E, Sezen Aksu'ya zaten çok özendiğim oluyor. O hiç geçmiyor. Nazan Öncel'e özendiğim oluyor söz yazarlığına, şarkıcılığına.
Sohbet sonrası Emircan İğrek keyifli enerjisiyle sahnede.
Gençliğimiz bir marş gibi söylensin hala, elimde bir beyaz gitar, dolanırım diyar diyar, elimde bir beyaz suç ortarım var, oy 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 oy.
Emircan İğrek halı saha arkadaşı Sarp Apak'a sahneden böyle takıldı.
Şimdi arkadaşlar burada şimdi Beşiktaşlı Sarp Apak abim var, o biraz alınır böyle şeylere.
Emircan İğrek sevilen şarkıları ve sahne performansıyla sevenlerine unutulmaz bir gece yaşattı.
Yangın düşmüş korku, yanmış gönlüm yer. Duydum sana sonra, vazgeçtim senden. Doldur bardak doldur, yanmış gönlüm yansın. Sana da aşk olsun, vazgeçmişsin benden. Şimdi flashlar tekrar sağdan sola, sağdan sola, sağdan.